Merhabalar, benim adım Oğuzhan Yonar. Exclusive Networks'te güvenlik mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Vectra N D R ürününden bahsedeceğim. Bahsetmeden önce bir Gartner'ın raporuna değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere network'ümüzde artık full visibility isteniyorsa tek bir çatı altında N D R, E D R ve SIEM ürünlerinin kullanılmasını öneriyor Gartner. Aslında N D R nedir'e baktığımızda aylar sürebilecek bir atağın günler ve saatler bazında tespitini yapıp bizlere haber vermesidir. E peki biz bunu nasıl yapıyoruz dediğimizde bizler tamamen raw trafikle çalışan bir ürünüz. E, bizler tamamen anomali bazlı bir iş yapmıyoruz. Tamamen network'ünüzün davranışsal bazlı bir işini yapıyoruz. Bu alanda doksan dokuz çok yüksek demektir. Dolayısıyla elli ellinin üstü teki hostlar kritik kadrandadır. Normalde Vectra müşterimizin kritik kadranda bir veya iki tane ho- alarmı olur. Çok düşük sayıda alarm üretiyoruz. Bunun sebebini size anlatmak istiyorum. Her şeyden önce bütün bilinen çözümlerden farklı olarak Vectra alarm olarak makineleri ekrana dizer. Yani Vectra ekranı yapılan hareketleri teker teker dizmez. Ekranda makineleri gösterir ve makinelere tıkladığımızda öncelikle makinenin bize adını ve sergilediği kötü davranışları görürsünüz. Vectra davranış analizi yapan, davranış temelli davranış temelli bir çözüm yapan üründür. Bu örnekte size gösterdiğim üzere beş tane davranış görüyorsunuz. Bilinen diğer I P S ve benzeri ürünlerde bu davranışlar binlerce, onlarca alarma denk gelebilir. Ama Vectra bunları davranış olarak bulup konsolide ediyor ve aralarındaki ilişkiyi deep learning ile belirleyerek bu makineyi bir skorlama yapıyoruz. İşte o yüzden biz bu ekranı bu makinenin skoruna göre diziyoruz. Benim tek bir alarmın aslında bilinen dünyalarda yüzlerce alarma denk düşebilir. Bu yüzden de güvenlik uzmanları çok rahat olay takibi yapabiliyor Vectra ile. Evet, host'un içine tıkladığımızda, Kali P C'sinin içine tıkladığımızda şurada çok detaylı bir şekilde kötü davranışları Vectra bize çok rahat şekilde gösteriyor. Örnek verirsek Recon kategorisinde bir tane port taraması yapılmış. Detaylı aşağı bakarsak mesela Command and Control kategorisinde Vectra Threat Intelligence match'e, e, match etmiş ve bir atak detail'ine baktığımızda Skynet C iki domain'e bir istek yapmış. Ve bunun detaylı şekilde içine girdiğimizde Vectra bunu tamamen bize detaylı bir şekilde gösteriyor. Gördüğünüz üzere D N S isteği şu domain'e yapılmış ama aslında bu C iki domain olarak geçiyor ve tehlikeli bir domain. Peki biz bunu aslında P C A P olarak da aslında altı aya kadar da size saklatabiliyoruz. Böyle detaylı bir şekilde network'ünüzdeki oluşan kötü davranışları öğrenerek sizlere gösterebiliyoruz.
Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.